Bayağı önemli bir mesele var ve gerçekten konuşulmadığını fark ettim. Bu video büyük ihtimalle, hayır büyük ihtimalle değil, yüzde yüz olarak shadow ban yiyecek. Çünkü maalesef konuşacağım konu üzerine görsel koyabileceğim, çok derinlemesine yorumlar yapabileceğim bir konu değil. Çünkü dediğim gibi çok ürpertici. Sadece ben yorumlamak istedim çünkü gerçekten gündeme getirilmesi gereken bir konu. Bilmiyorum duydunuz mu ama Antalya sahiline günlerdir ölü bedenler vuruyor. Ve her gün bir tane, her gün bir tane, yaklaşık bir haftadır falan toplamda dokuz tane oldu. Haberde şu şekilde geçiyor. Son bir haftada Antalya'nın Alanya ve Manavgat sahillerinde sekiz, Muğla'nın Köyceğiz'e bağlı Ekincik Koyu'nda bir, Kuzey Kıbrıs'ın Dipkarpaz bölgesinde iki, Hatay'da Asi Nehri'nin tahliye kanalında ise üç olmak üzere toplamda on dört ölü beden bulundu. Yani toplamda dokuz tane falan Antalya civarlarında ama diğer yerlerden de var. Her şeyden önce bu kadar kısa bir sürede bu kadar fazla ölü bedenin sahillere vurmuş olması hem de bu cesetlerin uzuvlarının olmaması gerçekten de akıllara birçok soruyu getiren, şüphe uyandıran bir durum. Çünkü şöyle sorular aklımıza geliyor. Bu bir cinayet mi? Yoksa bir mülteci botu mu battı ve insanlar kıyıya vuruyorlar? Eğer mülteci botuysa aralarında kaybolan on sekiz yaşındaki bir çocuğun bedeni de var. O da mı teknedeydi? Yoksa bu bambaşka bir olay mı? Daha derinlemesine gireceğim bu arada. Yoksa bu bir organ mafyası olayı mı? Eğer olay böyleyse çok daha korkutucu. Yani kısaca Antalya sahillerinde ne oluyor arkadaşlar? Önce valiliğin konuya dair açıklamasına bakacağız. Şöyle diyorlar. Kıyıya vuran cansız bedenlerden birinin bir süre önce kaybolan M Ş E'ye ait olduğu değerlendirilmektedir. Evet, bu zaten en kritik olay. Çünkü bir mülteci botu falan batmış olsaydı mülteci botundan tamamıyla bağımsız Türk bir kız çocuğunun bedeninin orada bulunmaması gerekirdi. Çünkü diğer önemli bir detay şu: beş altı cesede ait ayakkabı ve kıyafetlerin üretim yerinin Suriye olduğu belirleniyor. Bu şu anlama mı geliyor? Hem mülteci botu battı hem de kaybolan insanlar var. Peki aynı anda nasıl denk geliyor? Valiliğin açıklaması şöyle devam ediyor. Antalya sahiline vuran cesetlerin geçtiğimiz Aralık ayında Lübnan ile Suriye arasındaki sahil bölgesinden Kıbrıs'a doğru hareket eden ve sonrasında bağlantısı kesilen teknedeki insanlara ait olabileceği ve bahsi konu cansız bedenlerin akıntı, rüzgar ve dalga sebebiyle Antalya kıyı hatlarına sürüklendiği ihtimalinin değerlendirildiği belirtildi. Şimdi dediğim gibi o konuya dair deli sorular var arkadaşlar. Birbirinden bağımsız cesetler kıyılara vuruyor ve konuya dair net bir açıklama da yok. Mesela mülteci teknesi batmış olsa bu bir yere kadar anlayabileceğimiz bir durum olur. Sonuç olarak o kısımdan özellikle Avrupa'ya doğru, belki Yunanistan'a, belki yine Türkiye'ye de olabilir ya da Kıbrıs'a çok fazla mülteci akını var ve bunlar botlarla gidiyorlar. Ve kullandıkları botlar iyi botlar değil, iyi botlar olsalar bile karanlıkta gitmek zorundalar. Karanlıkta gitmelerinin yanı sıra son hızla gitmek zorundalar. Aynı zamanda herhangi bir G P S falan hiçbir şey yok. Ne bileyim elli kişilik bota doksan kişi falan biniyorlar. Bu teknelerin batma ihtimali çok yüksek. Yani zaten bu kaçaklar tehlike derecesi çok yüksek bir şey yapıyorlar ve bu tarz durumlar rastlanılabilir hale geldi. E kaçak göçmenlerin başka yerlere gitme olanağı bu tekneler sayesinde arttıkça da acaba bir tekne battı da bu insanlar o yüzden mi kıyıya vuruyor sorusu sorulmaya başlandı. Ancak dediğim gibi cesetlerin arasında on sekiz yaşında kaybolmuş bir Türk kız çocuğu da var. Tespiti tamamıyla gerçekleşti. Hadi diyelim ki diğerleri Suriyeliydi. E bu çocuk neden oradaydı? Eğer işin içerisinde organ mafyası gibi bir şey varsa durum daha da açıklanamaz hale geliyor. Ve bakın bugün olayın üzerinden bir hafta kadar geçti. Her gün böyle cesetler bulunmaya devam ediyor. Hatta artık polisler kol gezmeye başladılar etrafta. Bir tane daha bulur muyuz acaba diye. Daha da bulunmaya devam edilirse ne yapılacak? Nasıl bir açıklama yapılacak? Şu ana kadar valilikten gelen açıklama bu kadar arkadaşlar. Bir tane teknenin batmış olabileceği söyleniyor. İşte cesetlerin üzerindeki ayakkabıların ve kıyafetlerin üretim yerinin Suriye olduğu belirtiliyor. Yani bir mülteci teknesi söz konusu ama diğer bedenlere dair net bir açıklama yok. Olay cidden korkunç ve sizlere aktarmak istedim. Siz de düşüncelerinizi yazabilirsiniz yoruma. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.